Artık öğrendiğimiz teknikleri hayatımıza uygulamak için minik bir koçluk çalışması yapacağız. Ben buna switch diyorum. Nefesle modunu değiştir. Formülümüz şu: an, teknik, çapa. An dediğimiz bu nefese ihtiyacımız olduğu anlar. Soru şu: gün içerisinde en çok nerelerde dağılıyorsun? Hangi anlarda kilitleniyorsun? Nefesin ne zaman seni ele geçiriyor? Bunu bir liste halinde yazmanı istiyorum. beş madde, on madde. Ne kadar yazabilirsen, neler çıkarsa içinden. Biriyle konuşurken olabilir, seni eleştirdiklerinde olabilir. Önemli bir görüşmeden önce veya sonra. İçinden ne gelirse. Madde madde yazdıysan öğrendiğin tekniklere bir bak. Hangi ana, hangi tekniği yerleştirebilirsin? Hemen yanlarına yazmanı istiyorum. Hangi nefes, hangi ana uygun? Burada amaç şu, ne zaman neyi uygulayacağını düşünmeden biliyor olmak. Mesela bir sahneye çıkacaksan hepsini uygulamanı öneririm. Ya da bir toplantıda bir sunum yapacaksan kimsenin görmediği bir yerde Nadi Shodhana'yı yapıyorum genellikle. Somatik denge nefesini her zaman her yerde uygulayabilirsin. Ve unutma, kendi listeni ne kadar kişiselleştirirsen o kadar işe yarayacaktır. Son olarak, evet bunlara karar verdik, gördük ne zaman neyi uygulayacağız. Peki bunu nasıl hatırlayacağız? üç. Çapa. An, teknik, çapa demiştik. Çapa şu, kendine minik bir hatırlatıcı koy. Bu bir telefon bildirimi de olabilir, bir kelime de olabilir, kendine söylediğin bir söz de olabilir. Ya da belki bir görsel, telefon ekranında olabilir, odana astığın bir şey olabilir, hiç fark etmez. Hangi anda neye ihtiyacın olduğunu ve bunu nasıl uygulayacağını ancak sen seçebilirsin. Senin hayatını senden daha iyi hiç kimse bilemez. Bu arada bu teknikleri kolayca uygulamanı sağlayacak bir dijital belgeyi ben açıklamalarıyla birlikte aşağıya bırakıyorum. Oradan indirip kendinde çıktı alabilir ya da dijital olarak doldurabilirsin. Bu kendini takip etmeni ve rahatlıkla hayatına entegre edebilmeni sağlayacak. Şimdi elinde güçlü bir sistem var. Bir, hangi anlarda dağıldığını artık biliyorsun. İki, o anlarda ne uygulaman gerektiğini seçtin. Üç, bunları sana hatırlatacak cümlelerin ya da kendi oluşturduğun uyarıcıların var. Bunu yirmi bir gün boyunca uyguladığında bedeninde bu bir refleks haline gelecek ve zaten kolaylıkla yapıyor olacaksın.